Selam sevgili dostlar. Yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle tuzlu, bayatlamayan sirkeyi kullanarak güzel bir poğaça yapacağız hep birlikte. Önce bir yumurta kullanacağız dostlarım. Akını içine boşaltıyorum kabımın. Sarısını da en son üzerine süreceğiz. Onu bir kenara ayırıyorum. Ardından bir çay bardağı sıvı yağ. Şöyle 3 yemek kaşığı kadar pudra şekeri. Dostlar şöyle bir tatlı kaşığı kadar da çöreotu kullanacağız. Şimdi tuzunu koymak istiyorum ben dostlarım. Şöyle çay kaşığıyla kristal kaya tuzu 2 çay kaşığına yakın kullanacağım. 2 yemek kaşığı sirke kullanacağız. Ben elma sirkesi kullanıyorum. Şöyle bir, şöyle de 2. Bu sirke onun bayatlamamasını ve daha taze ve çıtır olmasını sağlayacak inşallah. Şimdi şöyle hepsini bir kere de karıştıralım bir arada. Mahlep de kullanabilirsiniz dostlar. Fakat ben mahlebi pek sevmediğim için kullanmak istemiyorum. Eğer seven ya da kullanmak isteyen varsa bir tatlı kaşığı da mahlep kullanabilirsiniz. Pastanelerdeki poğaçalarda o kokuyu duyduğum zaman hoşuma gitmiyor nedense. O yüzden kullanmamaya çalışıyorum. Tercih sizlerin tabii ki. Önce ununu, şimdi önce tereyağını koyalım dostlarım. 125 gram kadar tereyağı. Ardından ununu koymak istiyorum ben. Şöyle 3,5 su bardağına yakın gidiyor ama sizler kontrollü olarak kullanabilirsiniz. Yumuşak bir hamur olacak yine. Şöyle bir, ikinciyi de koyayım. Üçüncüyü de kontrollü bir şekilde koyacağım. Ve üzerine bir paket kabartma tozu bırakıyorum. Ve birlikte güzelce yoğurarak yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Kolay ve pratik tariflerimin devamı için kanalıma abone olup beğen tuşuna basarak beni desteklerseniz çok mutlu olurum, çok sevinirim dostlarım. Herkese şimdiden teşekkürlerimi gönderiyorum destekleriniz için. Margarinimiz ya da tereyağımız oda sıcaklığında olsun. Daha kolay çalışırsınız. Şimdi ben 3. bardağı da kullanacağım. Yarım bardağı ya da biraz daha fazlasını da kontrollü bir şekilde ilave edeceğim. Unumu eledim. Bilginiz olsun. Şöyle azar azar ilave etmek istiyorum. Her zaman için tabii ki un mutlaka tertemiz. Yine elenmiş un havalanmış oluyor. Malzemelerle daha kolay güzel şeyler, işler çıkartabiliyoruz. Pastalar, çörekler, tatlılar çıkartabiliyoruz. Havalandığı için daha kolay çalışabiliyoruz unu. Hamurumu yoğuruyorum. Dediğim gibi tereyağı ya da margarinimiz oda sıcaklığında olursa daha kolay Yumuşak bir hamur elde edebilirsiniz. İçerisine 2 su bardağı un koydum. Üçüncüye de devam edeceğim. Kontrollü bir biçimde. Hamurumu güzelce yoğurdum. Yumuşak bir hamur elde ettim. Ve 3,5 bardağı sudan şu kadar kaldı. 2 parmak kadar. Ama dediğim gibi sizler kontrollü bir şekilde kullanırsanız daha iyi olur. Şimdi bunu şöyle bakayım kıvamı gelmiş mi diye şöyle alacağım elime. Elime de yapışmıyor. Gayet rahat yuvarlayabileceğim bir hamur olmuş. Şimdi dostlar bunlardan ufak ufak bezeler yapacağız. Şöyle bombeli bir şekilde fırın tepsisine kaç tane çıkarsa şöyle göstereyim. Güzelce yuvarladım dostlarım. Üzerine yumurta sarısı süreceğiz. Çöreotu da mis gibi koktu koyduğumuz hamurun içinde. Şimdi ilk başta videonun başında ayırmış olduğumuz yumurta sarısının üzerine ben biraz sıvı yağ sıktım, birkaç fıs fıs. Sizler de öyle yaparsanız daha iyi olur. Hem parlak durur tuzlu kurabiyemizin üzeri, hem de yumurtamızın kurumamasını sağlıyor beklerken. Ben her zaman öyle yapıyorum, tuzlu da tatlı da. Şimdi hepsine tek tek sürüyoruz. Boyutlarını sizler istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Küçük, büyük. Şimdi mini çöreotlu tuzlu kurabiyem hazır. 170 derecelik fırına göndermek istiyorum. Alt üst ayarda. Kızarana kadar pişireceğiz. Dakikasını piştikten sonra sizlere söylerim. Piştikten sonra görüşmek dileğiyle. Dostlar, sirkeli ve çöreotlu tuzlu kurabiyem hazır. Çok da güzel oldular. 170 derecede 20 dakika yakın tuttum. Biraz da fırınımın sıcaklığında beklettim. Mutfağımı mis gibi kokular sardı. Gayet güzel. Dediğim gibi üzerine yumurtanın sarısını sürerken biraz sıvı yağ katırsanız aynı bu şekilde parlak olur. Altı da gayet güzel. Sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz eğer bu videoyu beğendiyseniz. Bugün de sizlerle çöreotlu ve sirkeli güzel bir bayatlamayan kurabiye yaptık hep birlikte, tuzlu. Tekrar farklı ve yeni bir içerikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın inşallah.